Kavrun Yaylası, Kaçkarlara yapılacak yürüyüş ve tırmanışların son çıkış noktasıdır. Aynı zamanda Kaçkar bölgesi göllerine yapılan yürüyüşlerinde en çok kullanılan başlangıç noktasıdır. İşte buraya geldiğinizde birçoğunuz yöresel yerel kılavuz veya rehber ihtiyacı duyabileceksiniz. Şahin Kafe sahibi Yalçın Şahin her zaman sizin yanınızdadır. Şahin Kafe'nin sahibi Yalçın Şahin Usta ile laflayıp eşi Firdevs ablanın Laz böreğinden birer parça yemeden yola koyulmayın. Yalçın Usta bu sahaların rota işaretlerini yapan kişidir. Kardeşleri de buranın usta dağcılarıdırlar. Belgesel çekimlerimizin rotasını da belirleyen Yalçın Şahin, Yukarı Kavrun Yaylası, buzul göllerine nasıl ve hangi yolla gideceğimizin bilgilerini de en detayına kadar verdi. Şahin Kafe, bize yayla şartlarının bile çok üzerinde lüks sayılabilecek son derece konforlu, sıcak sulu konaklama olanağı sağladı. Ayrıca eşi Firdevs ablanın enfes lezzetteki yemeklerini tatma fırsatı bulduk. Mıhlama, sütlaç, pilav ve günlük diğer yemekler harikaydı. Ihlamur, adaçayı ve çay doğal ateşte, otantik sobada kaynıyordu. Fiyat oranları gayet makul düzeyde olup herkesin bütçesine çok uygundur. İşte bu güzel konukseverlik bizi motive ederek Kavrun'dan çok sayıda göllere yürüyerek ulaşmamız ve çekimler yapmamız mümkün oldu. Yayladaki diğer bazı konaklama olanakları olsa da Yalçın Şahin'in sağlam, dürüst esnaf ve ticaret ahlakı burada rakipsizdir. Tüm alışveriş ve kafe olanakları için mutlaka Yalçın Şahin'den destek isteyin, pişman olmayacaksınız. Kavrun yolunun epey bozuk ve bakımsız olması sizleri yıldırmasın. Yeter ki Kavrun'a ayak basın ve hemen gözünüze ilişecek Şahin Kafe tabelasına bakın ve kendinizi kafenin sıcak ortamına atın. Gerisini Yalçın Usta halledecek.
İlk gece konaklamasını konforlu sıcak sulu Şahin Kafe Pansiyon'da yapın. Eminiz ki daha sonra çok isteseniz de çadır bile kurmak istemeyeceksiniz. Kaçkarlara tırmanış yapanların ilk kamp tercihi olan Yukarı Kavrun Yaylası'nda Yalçın Şahin'in olması büyük bir kazanımdır. Bilgili ve kendini aşmış Yalçın Usta, çok iyi video programlama bilgi ve becerisine sahiptir. Yalçın Usta'nın yardım ve destekleriyle sisler içinde Yukarı Kavrun Yaylası'nda üç günlük çekim programımızda Ayder Deresi'ne su veren ve Çat Vadisi sularına destek çıkan anasu kaynaklarının Kavrun destansı doğasını kayda aldık. Kendisine güzel yemeklerinden dolayı eşi Firdevs Hanım'a çok teşekkür ederiz.